Selam arkadaşlar. Aracımız şu an çalışır durumda. Motor arıza ışığı yanıyor. Bunu söndürmek için bir teknik var. Onu deneyeceğiz hep beraber. Bazen ilk denemede çözümleniyor. Bazen ilk denemede olmuyor yani. Şimdi deneyelim. Park lambalarını yakıyoruz. Arabayı stop ediyoruz. Gazı sonuna kadar ayağımız basılı kalıyor. Ondan sonra kontağı açıyoruz. yedi kere frene basıyoruz. yedi kere frene bastıktan sonra e, ortalama bir dakika bekliyoruz. Bu arada daha önce birkaç defa söndürdüm. Benim arabanın e, kilometre sayacının müşürü bozuk büyük ihtimalle. O sebepten kilometre sayacım çalışmıyor. Çalışmadığı için de arıza ışığı yakıyor muhtemelen, motor arıza ışığı. Bu sebepten dolayı da çok önemli bir şey değil. Arabanın başka çalışırında herhangi bir sorunu yok, problemi yok. E, Fiat Linea marka aracımız bir üç Multijet dizel iki bin on model bir araç. Daha önceki de Fiat serisi araçlarında böyle olduğu zaman e, ustaya götürüp söndürmek yerine kendim bu şekilde söndürüp sorunu çözmüştüm. Tabi başka kalıcı bir sorun veya daha büyük problemlere yol açabilecek sorunlar olabilir. Ama tabi olmadığını tahmin yürüttüğüm için söndürüyorum ışığı. Bir ay sonra veya on beş gün sonra veya da hiç yanmaya da biliyor. Şu an bir dakika oldu. Kontağı kapatıyoruz. Ayağımız halen gazda. Sonra kontağı açıyoruz. Ayağımızı gazdan çekiyoruz ve çalıştırıyoruz. Bulanıklaştı, kusura bakmayın. Ve gördüğünüz üzere motor arıza ışığımız söndü. Böyle bir durumda boşuna e, ücret ödemenize gerek yok. Bu şekilde de oluyor Fiat Linea marka araçlarda. Diğer Fiat gruplarında da olduğunu tahmin ediyorum. Birkaç arkadaşımdan da duymuştum Doblo tipi araçlarda. Bilginize sunulur.